Fethiye'de ithal ürünlerin bulunabildiği yeni bir market Fırat Çatal ve Ege Öztürk'ün ortaklığında hizmete girdi. GUSTOOM isimli bu market geniş ürün yelpazesiyle dikkat çekiyor. GUSTOOM özellikle et ve balık ürünleri başta olmak üzere birçok ithal ürünü müşterilerinin beğenisine sunuyor. GUSTOOM kaliteli ürünleri ve geniş yelpazesiyle Fethiye'de yeni bir alışveriş deneyimi sunmayı hedefliyor. Et ve balık ürünlerinin yanı sıra farklı lezzetler de raflarda yerini almış durumda. Marketin açılışında konuşan Fırat Çatal ve Ege Öztürk, Fethiye halkının çeşitli ürünlere kolayca ulaşabilmesini amaçladıklarını belirttiler.
Bizi bugün de yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Biz iki genç arkadaş olarak, çocukluk arkadaşı olarak yeni bir girişime atıldık. Yaklaşık 5 aydır uğraşıyoruz. Fethiye'de olmayan bir şeyi sizler ile buluşturduk. Allah izin verirse buluşturmaya da devam edeceğiz. İki genç arkadaş olarak. Marketimiz ithal market olmak üzere faaliyet gösteriyor. İçeride şarküteri, balık ve benzeri ürünler var. Yaklaşık 4-5 aydır burayla uğraşıyoruz. Güzel bir yer olması için, sizlere layık bir yer olması için en ufak, en ince detayına kadar düşündük. Bizleri gerçekten burada yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Vekillerim, Ticaret Odası Başkanım, Sayın Fatih Başkanım burada. Kendisine hoş geldin diyorum. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Fırat kardeşim bugün biraz daha mekanımızın içeriğinden bahsetti. Tekrarlamak istemiyorum ama çok sıcak. Ben şöyle düşünüyorum. Bazen bizim hayallerimiz dışarıdan çok büyük görünebiliyor ama insan hayal etmeden de yaşayamıyor. Öyle sanıyorum ki bugün bir mekan işletmesinin açılışından ziyade bir markanın doğuşuna tanıklık ediyoruz. O yüzden tekrardan hoş geldiniz. Ve tabii ki bu bizim çabalarımız bir yere kadar. Şöyle söylemek istiyorum. Bizler çok şanslıyız. Biz gençlere fırsat veren, her konuda destek olan Halim Başkanım burada. Oda başkanlarımız burada. Siz büyüklerimiz, dostlarımız buradasınız. Hepinize tekrardan çok çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle ben bu iki genç arkadaşıma, burada çalışanlara, buradan alışveriş yapacak müşterilere hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu tip mağazalar Fethiye'ye yapılan bir yatırım olarak düşünüyorum ben. Gerçekten Fethiye'miz her geçen gün gelişiyor, güzelleşiyor turizm anlamında, ticaret anlamında, tarım anlamında.
O yüzden arkadaşlar güzel düşünmüşler. Fethiye'de olmayan bir şeyi yaptılar. Belki de zincir mağaza oluşturacaklar ileride. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ben buraya gelen bütün dostlara teşekkür ediyorum. Böyle gençlerimizin böyle güzel bir şeyi vesile olması, üretmesi çok değerli bizim açımızdan. İçeri girerken dışarı çıkmamak istedim. Çok güzel görünüyordu. Ben başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Valla günümüz ekonomik şartlarında biz gençlerin bir şeye sahip olması, bir yatırım yapması çok zor maalesef. O yüzden bunu başaran bütün gençlerin desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu vesileyle cesaretlerinden dolayı onları kutluyorum ve Fethiye'ye böyle güzel bir işletme kazandırdıkları için de teşekkür ederim. Bir de ufak bir şeyim daha var. En genç belediye meclis üyesi ve vekili olarak konuşma yaparken, iki genç arkadaşımızla mekanını açarken hem Alim Başkanımıza teşekkür ediyorum hem de 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Sağ olun.